Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyfiniz yerindedir. Bildiğiniz gibi Ashes of Creation en büyük M M O R P G yapımlarından birisi. Biz de oyunu yakından takip ediyoruz. Şunu şimdiden söylemem gerekir ki sürekli oyunla ilgili bilgiler paylaşmaları, ayda bir canlı yayın açıp bize oyunu gösterip soru cevap yapmaları çok güzel bir şey. Geçen seferki gibi bir karakterin yeteneklerinden ziyade oyunda bir bölgeyi ve arkasında bulunan hikayeyi gösterdikleri için ben de heyecanlıyım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın hatırlatmasını yaptıktan sonra bölgenin adı Tower of Carphine. Carphine Kulesi. Öncelikle normalde bu bölgeye erişmek için bazı questleri yapmak, hatta bazı nodlara sahip olup onları belli bir seviyeye getirmek gerektiğini belirtiyorlar. Ancak şu an bize gösterebilmek için G M hileleri kullanmışlar. Bildiğiniz gibi oyunda dinamik çevre var ve bundan dolayı bölgenin girişine yeni yollar da açılabiliyor. Corruption köprüyü de ele geçirmiş ve köprü hareket ediyor. Hikaye olarak antik yaratıklar ittifakın ana şehrine doğru ilerlerken Carphine Kulesi stratejik olarak önemli bir yerde bulunuyor. Bu bölgeyi düşmanların, yani bu yaratıkların ana şehriyle bizim ana şehrimiz arasında bir tampon bölge gibi düşünebilirsiniz. Carphine Kulesi büyülü olmasıyla tanınan bir yer. Bu bölgede bir tane büyücü antik yaratıkların ilerleyişini yavaşlatmak için çok güçlü ve çok tehlikeli bir büyü yapmış. Bu büyü ilahi bir geçit yapmak üzere olan Ayla başkentine biraz zaman kazandırmış. Devam edecek olursak bölgenin girişi ilk olarak bir jump puzzle'la başlıyor. Konuyla pek alakası yok ama zıplamayı bile beceremeyip M M O R P G oyunda zıplama mı olur diyen komik bir topluluk aklıma geldi bir an. Neyse devam edelim. Bu gördüğünüz köprü de aslında Miralit seviyenizle alakalı olarak ortaya çıkıyor. Bu tarz patikaları oluşturabilecek kadar Miralit seviyenizi kastıysanız bu ve benzeri köprüleri bazı özel yolları ortaya çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Öbür türlü çok daha tehlikeli bir yer olan aşağı bölgeden gitmeniz gerekiyor. Aşağıda gösterdikleri uyur pozisyonda yerde yatan şey de bir golem. Yani ilk röportajda söylemişlerdi ya, oyun çok canlı olacak, dinamik gerçek bir M M O R P G oynadığınızı size hatırlatacağız diye. Bu durumlar tam o işte. Hatta şehir bile komple dinamik bir yapıda diyorlar ki bu bildiğiniz gibi bir corruption. Yani hareket eden bir şeymiş. Şehir gördüğünüz bu kırmızı temada her zaman olmuyor. Şehir normal halinde daha çok arcane türevi yaratıklar oluyormuş. Ancak corruption durumunda yaratıklar değişiyor. Bunu oyunun birçok yerinde uygulamışlar. Mesela bir bölge düşünün, sürekli yanıyor ve alevli yaratıklar guardlarla savaşıyor. Zaman zaman savaşın kazanılması, alevli yaratıkların püskürtülerek bölgenin söndürülmesi lazım. Bir N P C'nin altmış beş sene boyunca aynı yaratıkla savaşması biraz garip. M M O R P G oyunlarda bu da benim ilgimi çeken bir şey. Bu sistemi değiştirmişler. Bu sistemi arkadaşlar bildiğim kadarıyla ilk kullanan oyun Guild Wars. Bu kadar detaylı bir şekilde bölgeler değişmiyordu ama bir World Quest'te baskıncıları kimse durdurmazsa bayağı ilerleye ilerleye bir şehre girip yerleşiyorlardı. Burada onun çok daha gelişmiş halini göreceğiz. Devam ettiğimizde ise biraz savaş mekaniği görüyoruz ve oyunu övüyorlar. Çevre ekibi çok güzel işler yapmış şeklinde yorumlar yapıyorlar kendi kendilerine. Oyun bana bu kırmızı corruption teması, karakter zırhları ve skill animasyonlarıyla biraz New World'u anımsattı.
Eminim siz de şu an aynısını düşünmüşsünüzdür. Oyunda çok fazla lore öğesi de varmış. Mesela bölgede bulunan her bir heykelin anlamı, her bir yazıtın hikayeyle bağlantısı bulunuyor ve keşfedilmesi gerekiyor. Hikaye dört ana bölümden oluşacak. Her bir bölümü chapter olarak bitirdiğinizde yaratıkların ve birçok şeyin spawn noktaları değişecek. Quest veren N P C'lerin yerleri değişecek. Bazı yeni N P C'ler oyuna eklenecek ve hikayeye göre bazı N P C'ler yok olacak çeşitli sebeplerden ötürü. Ve bu kişisel olarak değil, server bandında gerçekleşecek. Yani yaptığımız hamlelerin oyunun gidişatına etki ettiğini bizzat göreceğiz. Hakkını yemeyelim. Bunu birçok M M O R P G yapıyor ama bireysel olarak yapıyor. Siz bir quest'i yapıyorsunuz ve o bölge sizin için artık değişmiş oluyor. Burada server tabanlı bir değişiklikten bahsediyoruz. Şimdi gelelim quest sistemine. Burada quest sistemini, yani görev sistemini detaylı bir şekilde anlatıyorlar. Bu sistemin adı Real World Quest. Bu şekilde adlandırmışlar. Durum sağda gördüğünüz gibi. Bu bölgeyle ilgili yapılabilecek birçok şey size quest ödülü veriyor. Görev ödülü veriyor. Zaten söylüyorlar. Yani bir yemek menüsü gibi git şunu yap diyen N P C listeleri hazırlamak istememişler ve bu sistemi yapmışlar. Ana görevlerde yapmanız gereken bir alt görev sayısı var. Mesela bu görevin bitmesi için yedi alt görev yapmanız gerekiyor. Aşağıdaki listeden istediklerinizi siz seçiyorsunuz. Kimisi mob kesmeyi sever, kimisi keşif yaparak bir yerler bulmayı sever, kimisi hikayeyle ilgilenmeyi. Yani bu konuda ağır sınırlamalar yok. Görevleri bile istediğiniz gibi bitirebileceksiniz. Ayrıca herhangi bir ana görevin hangi kısmını yapıyor olursanız olun paylaşabileceğinizi ve onlarla beraber yapabileceğinizi özellikle belirtiyorlar. Ben görevde farklı yerdeyim, seni görmüyorum kafası olmayacak oyunda yani. Bir N P C'ye yardım ederek başka bir N P C'nin size açılmasını ve çeşitli ödüller elde etmeyi de sağlayabilecekmişiz. Daha ileride söylüyorlar ama konusu gelmişken ben burada değinmek istiyorum. Oyundaki chapter görevlerini, yani hikayeyi kaçırdıysanız ve daha sonradan başladıysanız tekrar oynama gibi bir opsiyon da lore severler için koyacaklarmış. Oyuna devam ediyorlar. Şimdi bu dinamik çevreden bahsetmiştik ya, hani bazı kış çiçeklerini çiçekçiler toplar örneği vermiştim ve çoğu kişi heyecanlanmıştı. Bu konu aslında mevsim sisteminden daha da geniş. Mesela şu an bundan bahsediyorlar. Bir corruption bölgesindeyiz. Bu bölgenin de kendine özel ağaçları, çiçekleri var ve toplanabiliyor. Yaratıklardan düşen bazı özel materyallerden de var ve her zaman corruption'da bulunmuyor. Yani corruption var, o bölgeye gitmek zor yerine aa corruption var, hadi gidip biraz farm yapalım diyebileceksiniz. Bu da mesleği yüksek oyuncularla, yani sadece meslek kasmayı seven oyuncularla meslek kasmayı sevmeyen ama gear seviyesi yüksek oyuncuların bir arada hareket etmesini sağlayacak. Bir taraf gidip oradaki mobları keserken bir tarafta meslek materyallerini toplayabilecek. Yani karşılıklı win-win durumu. Buradaki heykellerin kim olduğundan falan bahsediyorlar. Demin de söylemiştik zaten. Mesela bu kişi ilk dekanmış. Aristotle'ın öğrencilerinden biriymiş. Bu kadın heykeli de Jenica'ya aitmiş. Bu kişi aslında hiç ölmemiş. Bir teleport sırasında bir şeyler yaşanmış ve hiç geri dönmemiş. Bu tarz oyunda gördüğünüz heykellerin, eski çağlardan kalma çizimlerin vesaire, yani her şeyin arkasında bir hikayesi ve yaşanmışlıklar var diyorlar.
Şu an dungeon girişine geldik arkadaşlar. Yani buraya kadar bölgenin dışında girişe ulaşmaya çalışıyorduk. Buradan sonrası gameplay ve atmosferden bahsediyorlar. Gördüğünüz gibi bir chest buluyorlar ama o şey aslında bir canavar. Hatta o seviyeye göre ufak bir boss. Bu tarz ayrıntıları oyunda görmek çok güzel bir şey aslında. Bir sonraki bölümde oyunun tasarımlarını bize gösteriyorlar. Bir önceki videoda da söylemiştim aslında. Burada kendileri de açıkça söylüyor. Biz sağdan soldan asset almadık. Baştan özgün ve kendimize ait güzel bir oyun yapıyoruz diye. Burada da biraz hem gövde gösterisi yapıyorlar hem de paylaşım yapıyorlar. Bizlerle paylaşıyorlar. Çünkü demin de gördük, heykeller, duvardaki çizimler derken oyunun kendine ait birçok yapısı var. Ki bence bu güzel bir şey. M M O R P G'de insanları kendine çekebilmiş olur. Yani kendine özel bir hikayesi olmuş oluyor en azından. Şimdi gelelim soru cevap kısmına.
Webinar is amazing.
Bu canlı yayını ayda bir yapıyorlar ve en sonunda bir soru cevap kısmı var.
Every one of your questions. So if you uh, asked a repeated question, because we get a lot of those, we usually just give you guys some answers in the thread versus putting on, on the stream.
İlk soru bineklerle ilgili. Binekler her zaman hayvanlar mı olacak yoksa uçan halı tarzı bazı sihirli objelerde var mı diye bir soru var. Binekler genel olarak hayvanlardan oluşuyor.
Let me help contextualize.
Hayvan olmayan bineklerin ileride olamayacağına dair bir kuralımız da yok.
Yeah.
Hatta şimdiye kadar yaptık mı emin değilim. Tekrar kontrol etmek lazım. Ancak genel olarak hayvanlardan oluşuyor diyor. Eğer bir binek hayvan değilse oldukça özel ve hakkında söz edilecek bir şey olacaktır. Ancak bildiğim kesin bir şey var ki oyunu steampunk tipine çevirmeyeceğiz diyorlar. İkinci soru, envanterdeki et, balık benzeri craft materyalleri zamanla bozulacak veya kalitesi düşecek mi?
I love the feedback that frantically that, that thread now with those questions uh, for Before we get into the questions, test.
Bunu kullanan B D O gibi birçok M M O R P G var biliyorsunuz. Basit ve net cevap hayır diyor. Oyundaki materyalleri toplayıp evinizde pişirmeniz veya başka bir materyale dönüştürmeniz gerekiyor. Bu tarz bir sistemi oyuna koymak, o an mesleğiyle uğraşmak isteyen kişilere bir zaman sınırlaması koymak anlamına gelir. Üzerinizdeki her bir materyali mikro ölçüde kontrol etmenizi sağlamak çok devasa bir şey ve çok anlamlı bir şey değil diyor bana göre. Bu dediğine yüzde yüz katılıyorum. Oyunlarda gerçekçilik önemli ama gerçekçi olacağız adı altında oyuncuların oyundan aldığı zevkte negatifliğe gidecek unsurlar çok fazla bulunmamalı diye düşünüyorum. Üçüncü soru World Boss'larla alakalı. World Boss'lar nasıl respawn olacak?
Items or expire, such as meats, fish, berries, or even
Yani rastgele mi yoksa belli bir zamanda mı olacak? Benim tecrübelerime göre eğer belli bir sabit respawn süresi olursa tüm server bir anda oraya kilitleniyor ve bosslar özel bir şey olmamış gibi oluyor. Bu tarz bir şeye sebebiyet vermek istemiyoruz diyorlar. Yani boss'un çıktığının haberi veya habercisi geldiğinde özel olmasını istemişler. Ancak diğer büyük M M O'larda olduğu gibi oyun içi bir takvim de olacakmış. Yani mafyalaşma oluyor öbür türlü de biliyorsunuz, timerları falan tutuluyor. Şu şekilde yapmışlar. Tam olarak boss'un ne zaman çıkacağı belli değil. Tüm guild'ınızla en azından koordine olup online olmalarını sağlayabileceğiniz şekilde bilgi de vereceğiz size diyorlar. Yani arkadaşlar bosslar rastgele çıkacak. Ancak birileri timer'ını manipüle etmesin veya mafyalaşmasın diye çıkmadan yarım saat öncesinde haberiniz olacak gibi bir sistem yapmışlar. Hani yarım saati ben uydurdum, belki on beş dakika, belki bir saat, onu bilemiyorum. Bu sistem bence çok başarılı. Şunu da ekliyor tabi, bazı özel bosslar var biliyorsunuz, özel durumlarda ortaya çıkan. İşte hava koşulları, bazı etkinlikler, oyuncu görevleri, corruption vesaire birçok sebepten çıkan. İzlemediyseniz daha önceki inceleme videomda detaylıca Bahsetmiştik, özel bosslar var. Bu özel durumlar herhangi bir zaman diliminde gerçekleşebilir diyor ve gayet tabii ki biz buna müdahale edemeyiz de diyorlar. Dördüncü soru oyundaki summon sistemiyle gelmiş. Yani çağırma sistemiyle. İlk olarak bir şeyler çağırabilecek miyiz denmiş. Burada Necromancer tarzı bir sınıftan bahsediyoruz. Evet demişler. D P S, support veya tank odaklı bazı yaratıklar çağırabilecek skill ağaçları var. Diğer bir soru ise diğer oyuncuları yanımıza çağırabilecek miyiz şeklinde. Bildiğiniz teleport yani, böyle bir skill var mı diye sormuşlar karakterde. Siege savaşlarında, yani kuşatma savaşlarında böyle bir şey yapmak mümkün. Ancak Open World'da böyle bir durum yok diyor. Zaten bir bölgeden başka bir bölgeye mal götürmenin veya özel bir bitki bulduğunda değer arz etmesinin sebebi de bu arkadaşlar. Bunun olmayacağını ben de tahmin ediyordum. Harita aşırı büyük. Umarım ulaşım konusunda çok ciddi çözümleri de vardır. Onu da dipnot olarak ekleyelim. Beşinci soru, Alfa iki başladığında hangi özellikler oyuna eklenmiş olacak? Gelecekle ilgili planlar sorulmuş. Bu çok büyük bir soru diyor ve anlatmaya başlıyor. Öncelikle Alfa ikinin perspektifini konuşalım. Alfa iki genel olarak oyundaki sistemlerin ve genel hatlarıyla kontrollerin sağlanması için diyor. Siege yani kuşatma sistemi, guild savaşları, node sistemi, hikaye temelleri, karakter ve klas yapılandırması, toplayıcılık, işleyicilik, craft döngüsü, ev sahibi olma, oyundaki taşıtlar, binekler, meslekler, görevler ve nodlar arasındaki bağlantılar. Tüm bunları deneyimleyebileceğiniz kadar content olacak diyor. Buradaki amacımız bu döngülerin biri, yani oyunun temel dinamiklerini gerçekleştirilirken geri bildirim toplamak ve oyunu test eden oyuncuların temel öğelerini nasıl bulduğunu değerlendirmek diyor. Basit bir soru ama anlatayım, yani cevabı belli olur bu tarz soruların genelde yetkiliye sorduğunuzda ama M V P sistemi nasıl olacak denmiş. Yani kendi aletlerinizi upgrade etmek, yeni teknolojilere geçmek, oyunun motorunu geliştirme süreci nasıl olacak denmiş. Ve çok kurumsal bir cevap geliyor tabii ki. Oyunu yapan çok fazla ekibimiz var. Bu ekipler kendi içlerinde bir sonraki oyun motoru upgrade'i ne zaman olacak veya yeni motora geçmenin bize genel olarak ne faydaları olacak gibi konuları bize sunabilirler diyor. Burada asıl dikkat edilmesi gereken yeni teknolojiye geçişle biz hangi riskleri alıyoruz veya bunun test süreciyle ne kadar zaman kaybediyoruz ve oyunun çıkışını ne kadar geciktiriyoruz sorusu. Yani özet olarak diyor, buradaki tutumumuz yeni teknolojilere kapalı olmak değil. Ancak yeni bir entegrasyonun bize ne kadar gecikmeye mal olacağı ve bize getirdikleri konusunda kurmamız gereken bir terazi dengesi var diyor. Yedinci soru pasif skill'lerle ilgili. Pasif skill'ler seçtiğimiz karaktere bağlı olarak otomatik olarak mı gelecek yoksa pasif skill'lerimizi de biz seçebilecek miyiz demiş. Bu gerçekten çok güzel bir soru diye cevap veriyor. Biz de bu konuyu kendi aramızda tartıştık ve henüz karara bağladığımız bir konu değil. Bu konuyu Alfa iki içerisinde yaptıklarımızla test edip sonuca ulaştırmayı planlıyoruz demiş. Bir diğer soru P V P ve oyunun iç dizaynı ile alakalı. P V P bayrağı açtığınızda oyunda daha fazla materyal toplarsın veya daha fazla X P alırsın tarzı şeyler var mı? Her şeyden önce katilliğe teşvik oranı sıfır.
Bozulmayı teşvik edip kırmızı olmayı teşvik edecek bir oyun sistemimiz kesinlikle yok. Bu size çok büyük bir dezavantaj sağlar. Sistem şu şekilde çalışıyor. P V P bayrağı açmışsanız daha fazla şey kaybedeceksiniz. Eğer P V P bayrağı kapalıysa öldüğünüzde çok daha az şey kaybedeceksiniz. Ancak P V P bayrağı açtım diye sana ödül veren bir sistem yok. Biz P V P bayrağını açmak isteyenlerin açıp birbiriyle savaşabildiği bir sistem olsun diye oyuna koyduk. P V P yani Player versus Player'la P K yani Player Kill aynı şey değil. Biz rızası dışında Player Kill olayı olsun istemiyoruz. Olursa da oyun içi çok büyük cezaları var demiş. P V P yapılabilecek bayrak sistemi, guild savaşları, kale savaşları, node savaşları, karavan P V P'si gibi tonla P V P öğesi var. Rızası olmayan oyuncuları gidip öldürmenin bir mantığı yok diyor. Çok net bir şekilde fikrini söylüyor. Benim fikrim de bu yönde ama sizinkileri merak ediyorum tabii ki. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizce rızası olmayan masum oyuncuları öldürmek P V P midir? Yoksa P V P iki tarafında rızası olup savaş haritalarında mı yapılmalıdır? Bunu yorumlar kısmında tartışalım. Son soru ise oyunun dinamik yapısı ile ilgili gelmiş. Çevre dinamik ancak biz de onunla beraber dinamik miyiz diye bir soru geliyor. Yani çevreye ne kadar zarar verebiliyor veya değiştirebiliyoruz. Mesela bir yere ateşe verdiğimizde orası yanıyor mu? Veya taşları taşıyarak kendimize bir barikat oluşturabiliyor muyuz gibi örneklendirmişler. Çevrenin yok edilebildiği veya değiştirilebildiği bir mekanik oyunda yok. Bununla beraber guild savaşları tarzı yerlerde arkasına saklanılabilen ve belli bir hasar alınca yıkılan bazı bölgeler ve objeler de mevcut denmiş. Aslında bir soru daha var. Çok saçma ve sorulmuş olması için sorulan bir soru ama yine de çevireyim size. Oyundaki en üst seviyedeki kişi bir avatara dönüşebilir mi denmiş. Cevabı ise tabii ki hayır diyor. Şöyle bir cevap veriyor. En üst seviyede olmanın, bir kaleye sahip olmanın, belediye başkanı olmanın vesaire çeşitli oyun içi avantajları da mevcut. Ancak sizi Tanrı'nın habercisi yapmaz diyor yani. Sorular da bu şekilde. Benim fikrimi sorarsanız Ashes of Creation bence gayet güzel gidiyor. Geçen videoda karakter dinamiklerini çok da beğenmemiştim. Bunu zaten size de söyledim. Ancak bir aylık süreçte bile epey gelişme var gibi hissediyorum ki daha alfa sürecinde bir oyundan bahsediyoruz. Hikayeyle ilgili söyledikleri, oyunun genel yapısı ile ilgili fikirleri ve kitle yönetimi konusundaki aylık canlı yayınları, forumdaki verdikleri samimi cevaplar. Yani forumuna girin bakın, bir tane moderatör var arkadaşlar. Hususi olarak sorulan her soruyu cevaplıyorlar. Her soruyu düşünebiliyor musunuz? Bu tarz durumları genel olarak ele alırsak şimdiye kadar süreci çok başarılı yönettiklerini ve iyi yönde ilerlediklerini söyleyebilirim. Peki sizin oyunla ilgili fikirleriniz ne durumda? Hem dungeon'da hem hikayede veya soru cevap kısmında aklınızda oluşan fikirlerle yorumlar kısmında buluşalım istiyorum. Hepsine cevap veremesem de büyük çoğunluğunu severek okuduğumdan emin olabilirsiniz. Yorumlara bakıyorum yani. Videoyu buraya kadar izlediyseniz demek ki ilginizi çekti. Bu yüzden bir beğeninizi ve hala abone olmadıysanız aboneliğinizi de alırım. Bu tarz videolardan haberdar olmak için dilerseniz zilleri de açabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.